Merhaba sevgili hanımlar, hepinize hayırlı günler. Bir Dilek Tut YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin anlatımını yapacağım. Yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz güzel bir model. Şöyle de arka yönü. Yünüm şöyle ebruli bir kotun. Tığım iki buçuk numara. İstediğiniz örgüde kullanabileceğiniz güzel bir model. Şimdi hep beraber örneğin anlatımına geçelim. Ben şöyle yine iki buçuk numara tığımı aldım. Zincirimi çektim. Şöyle bir sırada sık iğne geçtim. Şurayı bıraktım beraber geçelim diye. Siz istediğiniz iple yapabilirsiniz. üç, dört, beş tane de zincir çektim. Şimdi örneğin kurulumuna başlayalım. Hadi bismillah. beş zincir çektim. Geri döndüm. iki tane kafese atladım. Üçüncüye bandım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. bir, iki, üç kafes atladım. Dördüncüye battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine üç kafes atladım. Dördüncü kafesime battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dördüncü. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine dördüncüye bandım. bir, iki, üç zincir çektim. Köşeye geldim. Bandım. Şöyle bir bakalım. Kurulumu böyle. Geri döndüm. bir, iki, üç, dört, beş. Kenarlarda beş zincirle geri döndüm. Hemen buradaki kafesimin içine bandım. İpimin üzerine, tığımın üzerine ipimi aldım. Şuradaki bir, iki, üçte çıktım. Yine aldım. Bir kere tığımın üzerine ipi aldım. bir, iki, üçte çıktım. İkinci dolgumu yaptım. Üçüncü, dört ve beş. Hemen yanındaki kafesimin içerisine üzerine almadan bu şekilde battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Diğer kafesime battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Diğer kafesimin tam orta kısmına battım. Yine tığımın üzerine bir doladım. Şuraya.
bir, iki, üç, dört, beş. beş tane doldum. Yine yandaki kafesime sabitledim. Yine altı tane zincir yandaki kafesin içerisine bandım. altı tane yine zincir. iki, dört, beş, altı. Diğer yandaki kafesime bandım. iki tane. Şöyle iki kafes. Yine tığımın üzerine aldım. Ve yine buraya beş tane dolgu yapacağım. Trabzan. iki, üç, dört ve beş. Şu ipimi şöyle bir kurtarayım. Hemen yanındaki boşluğa sık ile yaparak kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle bakalım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Kenar kısmına geldim. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincirle geri döndüm. Yandaki kafesime battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradaki beş tane dolgunun orta kısmına şöyle battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu sırayı zincirle böyle altı zincirle başa kadar gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine dolgunun tam ortaya. İki dolgu bir kenarda, iki bir kenarda, ortadaki beşincinin tepesine battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Kenara geldim, üç zincir çektim, bir trabzanla kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Hemen yandaki boşluğuma battım. İpimin üzerine yine aldım. Tığımın üzerine ipi aldım. Hemen şu kısma yine beş tane trabzan yapacağım. üç, dört ve beş. Hemen yandaki boşluğa sık iğne ile kapattım. Yine arada altı zincir çekerek iki tane kafes yapacağım yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birinciyi yaptım. Bu da ikinci. Yine tığımın üzerine aldım. Yine şu boşluğa bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen yanındaki kafese sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birinci kafesimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkinciyi yaptım. Arada iki tane böyle boş kafes bıraktım. Yine tığımın üzerine ipimi aldım ve şuraya hemen bir önceki sırada bağladığım yere bir, iki, üç, dört, beş. Yine hemen yan taraftaki kafese sık iğne yaparak bağladım. iki, üç zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincirle yine geri döndüm. Şöyle bir bakalım. Yandaki hemen boşluğa battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. beş dolgumun tam orta kısmına battım. Yine hiçbir işlem yapmadan altı tane zincir çekerek bütün kafeslerin üzerine bana bana başa kadar bu şekilde gidilecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Şuradaki boşluğa bir trabzanla bağladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle bir bakalım. İki tane modelimiz çıktı. Şimdi yine bu işlemi burada da yine tekrar edeceğiz. Yandaki boşluğa bandım. Şuraya yine beş tane dolgu trabzan yapacağız. dört ve beş. Hemen yandaki boşluğa sık iğne ile kapattım. Yine arada altı tane zincir ve iki tane böyle kafes. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkinciye bandım ve yine aynı bu dolgunun üzerine beşli dolgu bir kere tığımın üzerine aldım. Üç kere de çıktım. dört ve beş, hemen yana kafese bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor.
Bir de büyük örnekte şöyle görelim. Örmek isteyen herkese kolay gelsin. Hepinize hayırlı günler.